Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizler birlikte herkesin böyle jelibon akımı yapıyor ya, keşfete düşüyor. Şimdi bak mesela ben birisine dokunacağım. Adı neydi? Azra da gözünü kapatacak. Sonra benim dokunduğumu bulmaya çalışacak. Sonra şimdi Azra tut. Çek beni. Gözü kapat gözünü.
Kapatıyorum.
Bakalım hangisi seçecek. Hangisi? Şu. Seçtim.
Seçtin mi?
Seçtim.
Bu mu?
Değil.
Kenarlardan mı orta aldım diyeceğim.
Yani ne orta ne kenar. Ye.
Demeyeceğim.
Tamam. Değil. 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 Ama bak o sayılmasın çünkü bayağı aldın. Çünkü ben dedim ki bu sıralardan bir yerden dedim. Bu da olabilir.
İşte ben de bu sıralardan.
Bu da olabilir. Bu da olabilir. Bu da olabilir. Değil. Doğru. Şimdi tut. Sen tut.
Hayır. Sen seçtin.
Ha sen seçeceksin. <laughs> Hadi.
Bakma.
Ha pardon.
Bakma.
Doğru düzgün seçiyorum.
Bakmasana. Seçtim.
Seçtin mi? Ortalardan mı kenarlardan mı?
Kenarlarda yine.
Bu mu?
Hı. O değil.
Ekliyor.
Herkesin dört hakkı var ha.
Bu mu?
Hı.
Şöyle.
Buydu.
Ya!
Yani.
Ne?
Noodle'larınızı koyayım mı?
Evet.
Evet.
Nerede poşet?
Orada. Indomie olan benim, büyük olan Azra'nın.
Evet. Bak şu benim.
Arkadaşlar, Indomie benim.
Tamam.
Acısını dökme.
Araba patladı. Bana acısını dökme.
Arkadaşlar şimdi kendim kapatacağım, bir yerden seçeceğim. Sonra hangisini seçtim bulmaya çalışacağım kendim. Şu. Şu muydu? Ha bu. Balım yapma. Şu.
Hayır.
Bu.
Evet.
Yemeyeceğim ya.
Deli misin?
Nadıl geldi.
Al şunu. Bye bye.
Ay dur. Arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ben sizi çok seviyorum. Bakın her akıma katılım sağlıyorum bak. Bay bay.